Kahramanmaraş'ta AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya ve il protokolünün katılımıyla Karacasu Halk Buluşması düzenlendi. Yoğun katılımla gerçekleşen programda vatandaşların talepleri dinlendi ve kente dair güncel gelişmeler hakkında bilgilendirmeler yapıldı.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü andığımız bugün de açtığı yolda durmadan yürüdüğümüzü gösteren bu halk buluşmasında onun aziz ruhunu bir kez daha sevgiyle, saygıyla ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad olsun. Kurtuluş Savaşı'nı fitilini ateşleyen İstiklal Madalyalı Kahramanmaraş'ımızın sosyal, ekonomik ve politik olarak vazgeçilmezi olan Karacasu bölgesinin Ferhuş, Kırım, Gültepe ve Mamaraş mahalleleri olarak birlik ve beraberliğimizin tesisi için bu halk buluşmasını tertip etmiş bulunmaktayız. Tüm halkımıza da katılımları için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kent protokolünün bölge halkıyla bir araya geldiği etkinlikte halkın talepleri üzerine değerlendirmeler yapılırken kentin gelişimi için atılacak adımlar ele alındı.
Mehmet Akif Ersoy'un dizeleriyle inşallah devam ediyorum. Girmeden bir millete tefrika düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Bizim bu birlik beraberliğimiz devam ettiği müddetçe İstiklal Harbi'nde olduğu gibi Kahramanmaraş nasıl dünyaya özgürlüğü, birlik ve beraberliği öğrettiyse, Kahramanmaraş kurtuluşumuzun merkezi olduysa, bu asrın felaketinden sonra da sevgiyle, saygıyla, bir bütünlükle, beraberlikle yine Kahramanmaraş bütün dünyaya ayağa kalkmayı ve özgürlüğü öğretecektir diyorum. Gününüz mübarek olsun, kutlu olsun.
Karacasu bölgesi kısaca ifade etmek gerekirse gerçekten biraz önceki ifadeyle de her zaman vatanını, milletini öncelemiş, devletinin her daim yanında olmuş, bizler için de çok değerli olan bir bölgemiz. 2013 yılında büyükşehir olmamızdan sonra tabi burası mahallelere ayrıldı ve şu anda da mahallelerimiz inşallah Karacasu bölgemizi oluşturuyor. Gerçekten 6 Şubat'ta zor zamanlar yaşadık. O günden bugüne Allah'a şükürler olsun. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle şehrin her tarafında birlik ve beraberlik görüntüsü hakim durumda. Ve bunun en güzel örneklerinden bir tanesi bugün bu sahada teşekkül ediyor. 6 Şubat depremi demişken biraz önce de aslında belediye başkanımız ifade ettiler. Kendisine bu noktada teşekkür etmeden geçemeyeceğiz. Sağ olsunlar. Ben o dönem AK Parti'nin il başkanlığını yapar iken çok değerli genel başkan yardımcımız Depremin ilk anından itibaren günlerce ama günlerce, haftalarca bizlerle beraber oldu ve buradaki vatandaşlarımızın hepsine ulaşmaya, onların derdiyle hemhal olmaya, dertlerine derman olmaya bizler gibi, sizler gibi gayret etti. Ona bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. O günden bugüne de sağ olsun bizleri yalnız bırakmadı. Ne zaman başımız sıkışsa ne yanına gittik. Kendi de defalarca kez Kahramanmaraş'ı ziyaret etti. Allah'a şükürler olsun bugün merkezi hükümetimiz, yerel yönetimler, vatandaşlarımız el ele vererek büyük bir gayretle şehrimizi inşa ve ihya ediyoruz. Hamdolsun şehrimizin her tarafı şu anda şantiye alanına çevrilmiş durumda. Biraz önce de Meliha Hanım söyledi. Karacasu'nun da tabii yıllara sari önemli sorunları var. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bu sorunlara hakimiz. Bir ödevlerimizi bir kez daha buradan, bu kürsüden duymuş olduk. Tabii 31 Mart seçiminde ben bir kez daha bizlere güveninizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Gün bir olma günü, ezeli ve ebedi kardeşliğimizi daha çok güçlendirme ve perçinleme günü. Sayın Cumhurbaşkanımız her sözünde ifade ediyor ve bugünlerde de yaşadıklarımız, dünyada yaşadıklarımız bize bunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Hani iç cephe vurgusu yapıyor ya, öncelikle Kahramanmaraş'ımız için birlik olunca her şeyi en güzeline inşallah hep birlikte getiririz. Daha sonra birlik olunca ülkemizi en güzel yerlere taşırız. Bu bireyden, fertten geçiyor. O yüzden herkes kendine, evine, mahallesine bu şekilde sarılırsa Allah'ın izniyle hani bırakın depremin yaralarını, daha sonra pek çok zorluğun üstesinden geliriz. İnşallah ben Marmaraş'a ilk seçimden önce adaylığım sürecinde gelmiştim ve hep söylediğim Marmaraş'ta bir evim olsa keşke diye. Orası ayrı bir beni cezbetmişti. İnşallah hani bu sorunlar hepsi birliktelikle çözülebilecek meseleler. Hiçbiri hani çözülemeyecek diye bir şey yok. Üstesinden gelemeyeceğimiz, hep onu söylüyorum, ölümden gayrı hiçbir şey yok. Yeter ki biz bir şeye azmedelim, çözmek için elimizden geleni yapalım, o iradeyi gösterelim. Burada hep birlikte olmak da bence bu iradenin bir göstergesi. Tekrar teşekkür ediyorum bunu tertip edenlere. Sağ olun.
Halk Buluşması adı altında çok da anlamlı olan bir günde hepimizi bir araya getiren bu etkinliğin organizasyonunda görev alan herkese şükranlarımı sunuyorum. Çünkü bu tür birliktelikler, beraberlikler bize çok şey kazandırıyor.
Hele özellikle de katil İsrail'in ve Filistin'deki, Gazze'deki bir avuç Müslümana tahammül edemeyen, oradaki mazlumlara dayanamayan katil İsrail'in ve Netanyahu'nun zulmünün zirve yaptığı bir dönemde ve onların işbirlikçilerinin kol gezdiği bir zamanda bizim bu beraberliğimiz, bu birlikteliğimiz çok çok önemli. İbn Haldun coğrafya kaderdir diyor. Bizim coğrafyadan anladığımız her bakımdan biz bu coğrafyada dün de vardık, bugün de varız. Allah'ın izniyle yarın da olmaya devam edeceğiz. Ama bunun bir şartı var. Bir olacağız, beraber olacağız, birlikte olacağız, kardeş olacağız ve hep birlikte Kahramanmaraş olacağız, Türkiye olacağız.
Yoğun bir katılım oldu. Herkese teşekkür ederiz. Amacımız Karacasu Halk Buluşması. Eski Karacasu'nun havasını yakalamak. Elhamdülillah şahitsiniz, yakaladık. Güzel oldu. 10 Kasım'dan dolayı bu etkinliğimizi düzenledik. Bu da güzel bir vesile oldu. Gelecek olan valim, Büyükşehir Belediye Başkanlarım, amirlerimiz, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Halk buluşmasının amacı eskiden olduğu gibi Karacasu Ferkuş'ta birlik ve beraberliği amaç edindik. Bunu da başardık. İnşallah bundan sonra birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz. Bundan sonra böyle hareket edeceğiz. Allah'ın izniyle bu birlik ve beraberliğimizi bozmayacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Vallahu la.